Merhaba arkadaşlar, Türkçenin İncisi Süre Yayınlarına hoş geldiniz. Cümlede anlam ve yorum test 1 soru 1 ile karşınızdayım. Soruya başlayalım, fıtı fıtı yapalım mı? Yapalım hocam, hadi bakalım başlasın. Evet, ne diyor soruda? Aşağıdaki cümlelerin hangisi olasılık anlamı taşımaktadır diyor. Şimdi dostlar, olasılık neydi? Bir şeyin olabilmesi durumuydu. Dolayısıyla Türkiye genelinde hava sıcaklıklarında ani düşüşler meydana geldi. Bir tespit cümlesi, bu olasılık olamaz. Sıcaklık yüksek seyrederken bir anda çok kuvvetli sağanaklar, şimşekler, hatta bazı kentlerde kar yağışları etkili oldu diyor. Yine bir tespit cümlesi, olasılık değil. Peki fırtınanın çarşamba akşam saatlerinde etkisini yitirmesi öngörülüyor. Öngörü cümlesi efendim. Tahmin cümlesi yani. Dolayısıyla bu bir çeldirici şık olabilir. O yüzden cevap değil. Aman dikkat. Devam ediyoruz. Fırtınanın etkisiyle ulaşımda aksamalar, ağaç ve direk devrilmesi, çatı uçması gibi olumsuzluklar yaşanabilir. Ebilmek olmalı. Sanırım galiba gibi durumlardan yola çıkabiliriz. Dolayısıyla burada olasılık söz konusu. Cevap Denizli o halde. Bitti gitti maşallah ama bir de E'ye bakalım hocam. Bakalım son dakika haberine göre Türkiye'nin iç ve doğu kesimlerde kuvvetli rüzgar ve fırtına bekleniyor. Türkiye'nin iç ve doğu kesimlerinde, evet sevgili dostlar, cevap Denizli efendim, doğru yaptık. Cümlede anlam ve yorum test 1 soru 2 ile karşınızdayım can dostlar. Bu süre sana yetecek. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisi kişisel düşünce içermemektedir diyor. Şimdi kişisel düşünce deyince öznel düşünce içermemektedir şeklinde bir soru. Olumsuz soru köklerini ben böyle biraz yuvarlak içine alıyorum ki mevzudan kopmayalım can dostlar. İnsanın içini ısıtan bir renk karnavalın ortasında usulca akıyor nehir. Şimdi burada içini ısıtmak ifadesi kişiden kişiye değişen bir durumdur. Dolayısıyla bana göre içini ısıtıyor ama sana göre ısıtmıyor belki de. Dolayısıyla burada bir kişisel düşünce var, nesnel değil. Biz nesnel yargıyı, yani nesnel cümleyi bulmalıydık. Peki, dağların karlı zirvelerinden püsküren muhteşem bulutlar top top olup pamuk tarlasına dönüştürüyor göğü. Kime göre, neye göre efendim muhteşem? Dolayısıyla bana göre, sana göre değişti yani. O yüzden özeldir, kişisel düşünce içermektedir. Bu da değil. Devam ediyorum. 3'e bakıyorum. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte köylerinden ayrılan sığır sürülerinin kaldırdığı tozlar etrafı kızıla boyuyor. Evet, bir betimleme var ama nesnel bir betimleme var. Yani ispata açık olan, yani çok güzeldi, çirkindi, harikaydı, muhteşemdi gibi bir durum söz konusu değil. O yüzden 3 numaralı cümle diyebilirim, yani cevap Ceyhan diyebilirim ama diğerlerinde bir bakalım, gözden kaçırmayalım, acele etmeyelim.
Atlı çobanların önüne kattığı koca hayvanlar da dağların tepelerindeki taze otla kaplanmış meralarına yavaş yavaş ilerliyor. Haylaz çocuklar gibi derken kime göre haylaz, bana göre, sana göre. O yüzden bu da öznel bir yargı içermekte. Salına salına yürüyen paytak kazlar küçük çobanların önlerinde nehrin kıyısına kadar yaklaşıp beyaz şirin gövdelerini serin sulara bırakıyorlar diyor. Şimdi kime göre efendim şirin, bana göre. Dolayısıyla kişiden kişiye değişen bir yargı olarak karşımıza çıkmakta. O halde doğru yaptık. Nesnel yargı olan cevap Ceyhan, 3 numaralı cümle bitti gitti canım arkadaşım. Cümlede anlam ve yorum test 1 soru 3 ile karşınızdayım. Bu süre sana yetecek canım arkadaşım. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde dolaylı anlatım örneği vardır şeklinde bir soru. Şimdi dolaylı anlatım dendiği zaman neye bakmam gerekiyor? Can dostlar, sadece dolaylama ile dolaylı anlatımı karıştırmaman gerekiyor. Dolaylama bir sözcükle anlatılabilecek kavramı iki kelimeyle anlatmaktı. Yani hocam, yanisi şu. Mesela balıkla ilgili olarak derya kuzusu diyoruz ya. Bu bir dolaylı anlatım örneğidir. Veya İstanbul'la ilgili olarak Yeditepe'li şehir diyoruz. Dolaylama bu. Ancak dolaylı anlatım cümleyle ilgili bir kavram olduğu için söyledi, belirtti gibi bir ifadeyle eğer cümle bitiyorsa, yani birisinin ifadesini az çok değiştiriyorsa o zaman dolaylı anlatım örneği olarak karşımıza çıkıyordur. O halde bakalım efendim. Cümleleri ona göre değerlendiriyorum. Birinci cümlede ne diyor? Artık biliyoruz ki her insanın farklı yetenekleri ve ait olduğu bir zeka alanı var. Bir tespit cümlesi. Dolaylı anlatım falan yok. Buna göre Gardner bir zeka tanımı da yapıyor. Eyvallah, bakalım o tanım neymiş? Bir öğrenme psikoloğu olan Gardner, zekanın hayat süresince karşılaşılan farklı durumlarda ve olaylarda sorunların üstesinden gelerek problemleri çözme ve yeni ürünler, yeni çözümler yaratabilme kapasitesi olduğunu söylüyor. Evet, dedi demiştir ile bitseydi, yani Gardner'in sözünü Gardner böyle dedi diye bitirseydi o zaman düz anlatımlı, doğrudan anlatımlı cümle olurdu. Böyle bitince ne oluyor? Dolaylı anlatımlı bir cümle oluyor. İşte söyledi, belirtti gibi bir ifade. O yüzden 3 numaralı cümle diyorum ama cevap C şıkkı da. Diğerlerine de bir bakalım hocam tabii ki. Böylece zeka her an değişen dünyada yaşamak ve bu değişimlere ayak uydurabilmek için her bireyde bulunan ve tamamen kendine özgü olan yetenek ve becerilerin toplamıdır. Bu bir tespit cümlesi. Zeka içinde bulunduğumuz topluma faydalı şeyler yapabilme, faydalı ürünler sunabilmek kapasitesidir. Bu da bir tanım cümlesi. O yüzden efendim dolaylı anlatım kesinlikle 3 numaralı cümle oldu. Yani cevap C. İşte bu kadar. Bu süre sana yetecek canım arkadaşım. Cümlede anlam ve yorum, test 1, soru 4'te karşınızdayım. Hadi bakalım hocam, soru kökünü okuyalım aynen. Bu parçada numaralı cümlelerin hangisinde ek koşula bağlılık söz konusudur?
Şart veya koşul aynı şeydi. Peki nasıl bulacağım hocam? Hangi takdirde sorusunu soracağız. Ayrıca SSA varsa, muhtemel ki SSA olan yerlerde hangi takdirde sorusuna yanıt veren bir durum söz konusu oluyordu. Dıkça dikçe, dıkça dikçe, dıkça dikçe gibi hocam sakin ol. Efendim hangi takdirde sorusuna yanıt veren bir ifadeyi içeren bir cümle oluyordu. Yani zarf fiil ekiyle sağlanabiliyordu. Peki. Asaf Halet Çelebi, Doğu uygarlıkları ve Fars edebiyatı üzerine yazılar yazmış, divan edebiyatı ile ilgili incelemeler yapmıştır. Bu bir tespit cümlesi, değerlendirme cümlesi, böyle bir şey yoktu. Şairliğinin oluşumunda felsefe ve müzik bilgisiyle Osmanlı ve Fars kültürünün yanında Fransız şiir terbiyesinde önemli bir yeri vardır. Efendim bu da bir tespit cümlesi, o yüzden bu da değil. Nitekim Asaf Halet'in kendisi anlaşılan şiirler yazmadığını, anlaşılan şiirlerin vasat şairlerin işi olduğunu vurgular. Efendim Asaf Halet'in bir sözüne yer verdi. Dolaylı anlatım olabilir. Bu da değil, bir koşul cümlesi değil. Bu bakımdan eğer bir Asaf Halet Çelebi şiiri okuyacaksanız hem eğer kullanılmış hem de SSA kullanılmış. Hangi takdirde sorusuna yanıt veriyor mu? Veriyor hocam. Ve bu şiiri anlamak istiyorsanız bir ön hazırlığınızın bulunması lazım. Efendim eğer bunları yapmak istiyorsanız koşul oldu. O yüzden cevap Denizli ama yine de bir beşe bakalım. Böylece bir dahi şairin ne anlatmak istediğini anlayabilir ve onun şiirlerinden tat alabilirsiniz derken burada bir tespit, yani bir öneri gibi bir durum var. Dolayısıyla efendim kesinlikle koşula bağlılık dördüncü cümlede yani D şıkkında oluyor can dostlar. İşte bu kadar. Bu süre sana yetecek anlayışıyla yoldayız canım arkadaşım. Cümlede anlam ve yorum test 1 soru 5'te karşınızdayım. Ne diyor? Hangisi, aşağıdaki cümlelerin hangisi aşamalı bir durumdan söz etmektedir? Her geçen gün gittikçe gibi bir ifade varsa bir şeyin küçük küçük minik minik yükseldiğini, bir şeyin minik minik azaldığını falan anlatan cümle ise aşamalı durumu anlatan bir cümledir. O halde bakalım şıkları okuyalım efendim. Son yıllarda yaşanan iklim değişiklikleri ve giderek artan sera gazı etkisi çevreyi ve doğayı olumsuz etkiliyor. Giderek her geçen gün gibi bir ifade efendim ne demek? Aşamalı durumu anlatan ifade demektir. Dolayısıyla aşamalı durum tamam burada var. Cevap A şıkkı gözüküyor ama diğerlerine bakmalıyız. Küresel ısınma, insan aktivitesi sonucu sera etkisi yapan gazların atmosferdeki oranlarının hızla artmasıdır. Burada bir tespit var. O yüzden aşamalı değil, geçtik. Teknolojinin hızla yaygınlaşması ve yaşam standartının yükseltilmesi çabaları atmosferde sera etkisi yapan gazların miktarında gereğinden fazla artışa neden olmuştur.
Bu da bir tespit cümlesi, bu da değil. Devam. Kutuplardaki buzulların erimesiyle son 25 yıl içerisinde deniz seviyesi yaklaşık 78 santim yükselmiştir. Efendim yine bir tespit var, aşamalı durum değil. Tahmini bir durum da söz konusu. Denizlerin akıntılarının azalmasından dolayı oluşacak besin kıtlığı ve çevre kirliliği insan yaşamı başta olmak üzere tüm canlıları tehdit edecektir. Efendim bir tahminde bulunuyor. O yüzden cevap Ankara, aşamalı durum bitti gitti inşallah. Bu süre sana yetecek canım arkadaşım. Evet, cümle anlamı yorumu test 1 soru 6 ile karşınızdayım. Ne diyor soru kökü bakalım. Hemen diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisi doğrudan anlatımı örnektir? Doğrudan anlatım neydi can dostlar? Eğer birinin sözünü hiç değiştirmeden aktarıyorsak doğrudan anlatım oluyor. Yani dedi, demiş, diyor diye bitebilir cümle. Tırnak içerisinde birisinin sözü yer alabilir. O halde ona göre çözelim. İbrahim Kavas, Sait Faik Abasıyanık kitabında Sait Faik'in hiçbir edebi akımın etkisinde kalmadan kendi yolunu açarak yazdığını belirtiyor. Bu dolaylı anlatımlı bir cümle. O yüzden bu cevabımız değil, eledik. Peki devam ediyoruz. Hakkı Süha Gezgin'in anlattığına göre Sait Faik o yıllarda sınıfta sakin ve dalgın, bahçede ise yalnızdır. Birisinin sözünü olduğu gibi aktardığını görüyorum. Dolayısıyla B şıkkı cevap oluyor. Yani tırnak içerisinde verilmiş. Tamam ama diğerlerine de bakalım hocam aynen. İbrahim Kavas, Sait Faik'in hayatı boyunca çevresiyle uyum sağlayamadığını ve bu uyuşmazlığın da onun her şeyden şikayet eden bir karakter yapısından kaynaklandığı belirtiyor. Yine aynı şekilde dolaylı anlatımlı bir cümle olmadı cevabım. Bulduk ama devam ediyoruz. Neden diğerleri değil gibi. Alemdağ'da var bir yılan kitabındaki öyküler İbrahim Kavas'ın da belirttiği gibi Sait Faik'in sürrealizme geçen bir öykücülüğü benimsemeye başladığını gösterir. Bu da yine değil tespit cümlesi. Samet Ağaoğlu da Varlık Dergisi'nde yayımlanan yazısında Sait Faik'in toplum meselelerinden çok insanı ele alan sanatçılar sınıfına girdiğini söyler. Efendim dolaylı anlatımlı cümle doğru yaptık, o halde cevap Bursa. İşte bu kadar arkadaşım. Bu süre sana yetecek anlayışıyla yoldayız can dostlar. O halde cümle anlamı yorumu test 1 soru 7 ile karşınızdayım. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisi sebep sonuç cümlesidir şeklinde bir soru. Neden sonuç veya sebep sonuç aynı şeydi. Mesela dendan ile kurulabileceği gibi efendim çünkü bağlacıyla kurulabilir can dostlar. Artı efendim dığı için gibi bir kurguyla da kurulabilir. Yani içinden önce dığı varsa o zaman bu neden sonuç cümlesi olarak karşımıza çıkar, sebep sonuç cümlesi olarak. Molière birinci cümle tabii. Molière zengin bir burjuva ailesinin çocuğu olarak Paris'te dünyaya gelir. Bu bir nesnel cümle. 10 yaşlarında annesini kaybeden Molière Paris'in en iyi okullarında eğitim görür. Öğrenim hayatını bitirdikten sonra babasının işlerini devam ettirmeye ve hukuk alanında öğrenim görmeye başlasa da 23 yaşında Paris'ten ayrılır.
Ünlü bir tiyatro sanatçısı ile ortak bir tiyatro ekibi kurar. Sahne adı olarak kullandığı Molière'i bu tiyatro topluluğunda oynadığı ve yazdığı oyunlarda sıkça kullanır ve bu isimle tanınmaya başlar. Tiyatronun tüm idaresini elinde tutan Molière birçok kez ekibin borçlarını ödeyemediğinden hapse atılır. Niçin hapse atılır? Ödeyemediğinden sonuç ne olur? Hapse atılır. Hem neden hem sonuç söz konusu. İşte sebep sonuç cümlesidir. O yüzden cevap Edirne can dostlar. İşaretli hocam. İşte bu kadar. Bu süre sana yetecek anlayışıyla yoldayız canım arkadaşım. Cümlede anlamıyorum. Test 1 ve soru 8'de karşınızdayım. Hadi bakalım, kavramlar verilmiş. Öncelikle soru kökünü bir okuyalım. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisi parantez içinde verilen kavramla anlamca uyuşmamaktadır diyor. Yani olumsuz soru köklerini ben şöyle yuvarlak içine alıyorum can dostlar. Bu kadar emek verdiğim bir işte bile beni hatırlamadınız ya. Yani siz yaptınız, size söylüyorum. Yani dostun yüzüne karşı yapılan değerlendirme demeyelim de eleştiriye bir sitem denir. Dolayısıyla sitem doğruydu. Kitap okurken tüyleriniz diken diken olacak. Korkulara kapılacaksınız ve yazarın ne kadar ileri görüşlü olduğunu, hayal gücünün ne kadar muhteşem olduğunu göreceksiniz. Belki de görmeyeceğiz canım. Kesinlik bildiriyorsa ve gelecekle de ilgili bir durumu ortaya koyuyorsa ön yargıdır. Dolayısıyla evet, ön yargı cümlesi. Bu kültürel etkinlikler gençlerin duygu ve düşünce dünyalarının gelişmesini sağlayacaktır. Efendim yani bu gerçekleşmemiş beklenti olamaz. Bu bir tahmin cümlesi olabilir. Gerçekleşmemiş beklenti şuydu. Mesela babamın bana bisiklet alacağını umuyordum. Yani olmuş, yaşanmış, bitmiş ama babam bisiklet almamış. Dolayısıyla bu bir gerçekleşmemiş beklenti olurdu. Cümle kurdum yani öyle olursa. Ama burada öyle bir durum yoktu. O halde cevap 3 numaralı cümle Ceyhan ama diğerlerini de bir okuyalım efendim. Acele etme. Bu işin altından başka bir iş çıkacağını sadece ben mi düşünüyorum? Yani ön sezim var. Önceden var olan düşünceye denir ön sezi. Tamam, bu da doğru. Efendim çocuk kitaplarının en beğenilen romanlarından olan Tom Amca'nın Kulübesi klasik eserler tadında bir yapıt, bir beğeni var efendim ve dolayısıyla doğru. O halde cevap Ceyhan'da, işte bu kadar. Bu süre sana yetecek anlayışıyla yoldayız canım arkadaşım. <clears throat> Cümlede anlam yorum, test 1 soru 9'da karşınızdayız. Peki bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde çıkarım söz konusudur diyor. Soru kökünde çıkarım var. Çıkarım demek sonuç çıkarmak demek. Dolayısıyla bakalım ne diyor? R dergisi baskı kalitesi, kullanılan kağıt, görsel malzemelerin sunuşu ve tasarım yönünden oldukça dikkat çekici bir dergidir. Bu bir tespit cümlesi, çıkarım değil. Her sayısı göz dolduran bir tasarımla ve kaliteli kağıt kullanılarak hazırlanan bir kapak içinde sunulur.
Kapağa sayfa numarası verilmez. Dolayısıyla yine bir tespit cümlesi. Derginin iç kağıdı da kapak kağıdı gibi çok kalitelidir. Yine beğenmiş, beğeni var. Aynı zamanda bir tespit var. Bu da değil. Bu görsel malzemenin sunumu gözetilerek özellikle tercih edilmiş bir seçim izlenimini verir. <clears throat> Bu benim çıkarımım oldu. Yani izlenim veriyor bana. Dolayısıyla bu her neyse o, değil mi? Görsel malzeme sunumu gözetilerek özellikle tercih edilmiş bir seçim izlenimi veriyorsa bir çıkarımınız var. Derginin gösterişli boyutu ve bu boyuta göre düzenlenen sayfa tasarımı da aynı hassasiyetten kaynaklanmış olmalıdır derken yine bir çıkarım söz konusu. Efendim dolayısıyla 4 ile 5'te çıkarım var. Yani cevap Edirne işte bu. Evet, bu süre sana yetecek anlayışıyla yoldayız canım arkadaşım. Cümle anlamı yorumu test 1 soru 10'la karşınızdayım. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisi hem olumlu hem de olumsuz eleştiri yapılmıştır diyor. Eleştiri demek şu demek, yani birisine, bir arkadaşınıza dair aman hiç güzel giyinemiyor falan. Ya bu eleştiri olabilir ama yani sorularda karşınıza çıkan eleştiri bu değil. Herhangi bir edebi eseri, bir eseri veya bir yazarı, bir sanatçıyı olumlu veya olumsuz yönleriyle değerlendirmeye eleştiri deniliyor. Yani bu değerlendirmelerde nasıl olacak? Nesnellik mi, öznellik mi? Tabii ki öznel ifadeler olabilir. Yalın, açık, akıcı falan gibi eserle ilgili tespitleriniz varsa bu bir eleştiri oluyor. İşte değerlendirme oluyor. Olumlu veya olumsuz olabilir. Hadi bakalım. Kitabın zafiyeti ve kanımca anlatıyı zedeleyen bir takım problemler daha çok yazarın dille kurduğu ilişkide aranmalı. Şimdi dolayısıyla yazarın dille bu bir tespit cümlesi ama devam edelim. İkiye bakalım. Başlangıçta anlatımıyla beni heyecanlandıran roman. Bakınız gördüğünüz gibi bir romanı ele aldı. Anlatımıyla beni heyecanlandırdı. Olumlu bir eleştiri var burada. Sayfalar ilerledikçe bu çarpıklığa biraz daha hayal kırıklığı eklendi diyor. Hayal kırıklığına uğramış canım arkadaşım. Dolayısıyla romanla ilgili hem olumlu hem olumsuz eleştiri var. Cevap 2 gözüküyor ama sabret, diğerlerinde oku. Kitabın insanları neden böylesine etkilediğini anlamak çok da güç değil. Yani etkiledi, olumlu bir şey söyledi ama olumsuz durumla alakalı bir şey yok. O yüzden her ikisi bir arada değil. Öncelikle okuduğunuz her ne kadar roman olarak sunulsa da okuduğunuzun gerçek hayat hikayeleri olduğunu biliyorsunuz. Dolayısıyla bu biraz olumsuz eleştiriye girdi, olumlu bir şey yok. Yazar teşekkür kısmında yararlandığı tarihsel kaynakların önemli bir bölümünü bizimle paylaşıyor dediğine göre bu da olumlu olarak değerlendirilebilir tabii ki ama cevap Bursa, hem olumlu hem olumsuz eleştiri var can dostlar, bitti gitti, cevap B. Bu süre sana yetecek anlayışıyla yoldayız canım arkadaşım. Cümle anlamı yorumu test 1 soru 11 ile karşınızdayım. Ne diyor soru kökünde? Aşağıdaki cümlelerin hangisi değerlendirme cümlesidir diyor. Genç Werther'in Acıları dünya klasiklerinden olan ve mutlaka okunması gereken eserlerdendir. Burada efendim bir öneri var, değerlendirme değil. Genç Werther'in Acıları ünlü yazar Goethe'ye sahip olduğu şöhreti kazandıran romandır dedi. Efendim bu bir tespit, değerlendirme değil.
Genç Werther'in Acıları piyasaya ilk çıktığı zaman o günün Almanya'sında büyük etki bıraktı. Efendim o dönemle ilgili olarak söylendi. Efendim şimdi yine değerlendirme değil. Genç Werther'in Acıları toplumun iki yüzünü gözler önüne seren başarılı bir eser. Bana göre başarılı, sana göre değil. O halde bu bir değerlendirme. Değerlendirme cümlelerinin hepsi öznel nitelik taşır arkadaşım. Öznel bir değerlendirme aynı zamanda öznel bir eleştiri oluyor. Dolayısıyla cevap Denizli ama yine de Edirne'ye bir bakalım. Genç Werther'in Acıları yayımlandıktan sonra Almanya'da intihar vakalarında bir artış görüldü. Yine o dönemle ilgili olarak araştırma verileri ortaya konmuş. O halde cevap Denizli, kesin doğru yaptık can dostlar. Cümle anlamı yorumu test 1 soru 12 ile yani son soruyla karşınızdayım. Ne diyor soru kökünde? Yukarıda numaralanmış cümlelerin anlam özellikleriyle ilgili olarak ayraç içinde verilen kavramlardan hangisi yanlıştır diyor. Olumsuz bir soru kökü, aman dikkat. Efendim göreceksiniz son şiirlerinde de ayrılık ve ölüm üzerine konuşup bizleri hayal kırıklığına uğratacak. Yani göreceksiniz bu çocuk adam olacak. Ama burada olumsuz bir önyargı var. Efendim yani bu çocuk adam olacak, olumlu bir önyargıydı mesela. Gelecekle ilgili bir cümle kuruyor. Efendim günlerdir geceli gündüzü çalışıyorsun. Ne kadar az iş yapmışsın. Burada bir sitem var. Yani sana dair, bana dair söylenen dostun yüzüne karşı düşüncemizi söylememiz, daha doğrusu eleştirimizi dile getirmemiz bir sitem olabilir. Bu bir kanıksama değil. Kanıksama neydi hocam? Alışılagelmiş durum. Yani İtalya insanı zaten böyle sıcakkanlı bir insandır falan diyorsanız zaten de bir cümle kanıksama cümlesi olur. Dolayısıyla hani cevap 2 gözüküyor ama cevap Bursa gibi, diğerlerini okuyacağız. İnsan kendisine bunca emeği geçen insanı bir kere de olsa arayıp sorar. Yani niçin arayıp sormadım be? Dolayısıyla bu bir sitem, dostun yüzüne karşı yapılan eleştiri efendim. Hadi perdelerimizi açtık diyelim, masraflarımızı çıkaramıyoruz, destek görmüyoruz ki devam edelim. Yakındı. Yani ÖSYM'nin cümlesi var, yakınma bir şikayetti. Ne selamımı alan bulunur ne selam veren diyordu. Dolayısıyla o toplumla ilgili bir yakınmasıydı mesela. Dilini tutmayı öğrenmen lazım, yoksa etrafında kimsecikler kalmaz. Aman ha, dilini tut diye tavsiyede bulunuyor. Dolayısıyla da bu da bir tavsiye cümlesi, doğru. O halde 2 gözüküyor ki cevap Bursa, işte bu.